Hatta bir kadın kendi öz doğurduğu çocuğun yetim hakkını yer mirasta. Allah Allah. Ne demek? Kendi doğurduğu çocuğun yetim hakkını yiyor mirasta. Kendi çocuklar ne demek bu? Adam ölmüş. Adam ölünce karısı var. 3 tane de 3 yaşında, 5 yaşında, 2 yaşında çocukları var. Bu miras adam öldüğü saniye çocukların hakkı olarak şeye geçmiştir. Adamın nesi varsa kadın 8'de birini alacak kendi hakkı olan. 12,5 lirayı alacak. Geri kalan 87 lira 50 kuruş bu 3 tane çocuğun. Erkekli kızlı ise ikili birli. Eğer erkeklerse üçü paylaşacak. Kızlarsa durum değişiyor yalnız ha. Üçü de kızsa kardeşlere miras gidecek, ölenin kardeşlerine. Ama oğlansa kardeşler havasını alacak. Onlara miras gitmeyecek. Yani ana bunlar ne diyorsa benim çocuklarım diye o çocukların miras hakkını ana koruyacak. Bankada mı saklayacak, yastığın altında mı saklayacak ama onların paralarından onlara ayakkabı alacak. Onlara elbise alacak. Onların yemek masrafını onların parasından verebilecek. Onların paralarından kendi yerse yetim hakkı yemiş olur çocuğunu doğuran ana. Anlıyor musunuz arkadaşlar ya? Şu dinin güzelliğine bir bakın. Onlar akıl baliğ oldukları zaman onların hakkını kendilerine verecek. Çocuklar isterse anasına hepsini verir.